Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hesabımı tanıtıyorum. Buna çok geç kaldığımın farkındayım. İlk video atmaya yani on bir ay önce falan başlamalıydım. Hatta bir yıl önce falan başlamalıydım. Ee, şimdi yapmak istedim. Aklıma şimdi geldi. Ee, yani her şeyi göstereceğim. Hayvanlarımdan kıyafetlerime, kıyafetlerimden kulübüme falan filan. Hatta çanta eşyalarıma falan. Arkadaşlarıma bile gösterebilirim. Şöyle diyeyim. E, takas yani pet sepetimdeki hayvanlar takasa açık değildir. Sonra bütün yorumlarım takasa dolmasın. O zaman hiç bekletmeden videomuza geçelim. İlk öncelikle bildirimleri kapatmak istiyorum. Çünkü video çekerken bildirim gelmesi beni rahatsız ediyor. İlk öncelikle ben e, kıyafetlerden başlamak istiyorum. Şimdi ilk öncelikle yüzlerden en sevdiğim yüzleri göstereceğim. O sırada siz de normal yüzleri görün. Bu çok tatlı bir yüz. Hemen gelir mi bilmem. Nereden aldım diye sorarsanız bebek paketinden almıştım. Bu Hello Kitty paketinden aldım. Kuromi paketi. Violet Sunny paketi. Sunny. E böyle yüzlerim var. Sonra bunlar klasik yüzler zaten. Bunlardan hiç yok. Ay bu arada benim yüzüm violetti. Tamam. Şimdi paketlerden görüyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok. Hepsini giymeme gerek var mı? Neyse giyelim. Bu var. Bu bedava veriliyordu. Bunun, bu var. Burada her şey birbirine karıştı ya. Benim bir dakika normal şey olan yok mu? Yokmuş. Tamam, sorun değil. Devam edelim. Sonra bu falan var. Bunlar. Böyle. Bu arkadaşlık dahil etme yerinden geliyordu. Bunu aldığıma pişmanım bu arada. Bunu da. Bunları. Bir de bu. Bunu kullanmıyorum. Bunu da kullanmıyorum yani. Bunu da. Bunu kullanıyorum. Bunu da aldığıma pişman oldum. Yani bu gerçek parayla alınıyordu. Önceden almıştım. Ee, gotik kız paketiydi herhalde. Aldığıma pişman mıyım? Değilim. Yani aldığıma pişman değilim. Bu var. Ee, gelinlik paketi. Bunu al, bu bedava geliyordu herhalde. Buna da bayağı şey vermiştim. Altın ama yani değer değil. Bunu <clears throat> sürpriz kutulardan çıkmıştı yani ben almadım.
Sonra böyle kaktüs, e, bu var. E, Leaf'ın paketi, Wolves'un paketi. Bu var. Bunu aldığıma pişman mıyım? Yani çok da değil. Bu çok güzel bir paket ama çok da kullanmıyorum. Bu da gerçek parayla alınıyordu. E, bence buna puanım benim onda yedi gibi. Neyse, ben kıyafetleri şey yapmıyorum, <laughs> puanlamıyorum. Hesabımı gösteriyorum. Bu var. Sakız paketi. Herkes bunu çok seviyor. Bunun, bu var. Bence bu çok tatlı bir görünüşü var. Bunu çok önceden almıştım. Kaç yıl önce. Bu kromi paketi falan var. İşte gördüğünüz gibi önemli paketleri gösteriyorum. Güzel olan paketleri. Ee, Violet Sunny. Bu yaz kıyafet paketi. Uğur böceği paketi var. Bebek paketi var. Böyle yani bundan alsam mı acaba? Kullanabilirim. Aslında bazen ben e, erkek kılığına girmem lazım oluyor ve saçını belki kullanabilirim. Bu yüzden bunu alacağım galiba. Evet, aldık. Tamam, böyleydi. Şimdi onları gösterdim. Paketlerimi. Bir tek yani paketlerin içinde bütün kıyafetler olduğu için falan daha bir tek e, gözlükleri falan göstereceğim. Bir de bunları. Böyleler. Bu çok tatlı. Bu da güzel bu arada. Ve e, şimdi hayvanlara geçelim. Herkesin merak ettiği. E, tamı tamına dört yüz otuz yedi tane hayvanım var ve sınır dört yüz elli. Bu elmasım arttıkça tabii ki de alacağım e, hayvan yerini. Böyle. Bunlar değersiz gibi ama bunlar çok güzel. Ben e, çok seviyorum biliyor musunuz? Birleştirilmiş hayvanları çok güzel. Hele gökkuşağı. Bakın hareket ettikçe kendi de hareket ediyor ve gerçekten çok güzel. Mutasyonlu petleri çok seviyorum. Boto var. Çekiliş kazanmıştım. Dolpi var. Bu e, dondurmalar var. Fıstık ayıcık falan. Dondurma işte ayıcık. Tavuğum var. Kaç tane bilmiyorum. Az kaldı ama. Yani yüz elli civarı gibi bir şey. Siber kedi var iki tane. Göz, gözükmüyor ama ben söylüyorum zaten isimleri var. Arı var. Tamam, gözükmeye başladı. Rakun var böyle. Bu çok tatlı. Minnoş ya. Binek tavuğum var. E, parlak. Teşekkür ederim verene. Sosis köpekten hiç bineğim olmamıştı. Bir bakmak istiyorum nasıl. Ay çok tatlıymış. Binek hayvanları çok seviyorum.
Ee, evet, bunu bugün aldım. Şey videosunda, Japonca videosunda teşekkür ederim. Çok güzel karibu var. Ee, önceki bir hayvan. Bayağı önceki. Yani. İki tane parlak köpek D L var. Ee, parlak hayvanlarım ne kadar var? bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı tane falan. Sonra bunların hepsinden var. Herhalde hepsi var değil mi? Hello Kitty köpeği var, Melody kedisinden. Süt kutusu var ve dijital kedi çok fazla oldu. Bunlardan var. Bunları isteyenler var. Ee, almak isteyenlere altı ayıcık istiyorum. Abartma falan demeyin çünkü veriyorlar yani. Ve Pumps'ım var. Çok tatlı. Evet, çok tatlı bu arada. Hiç yanımda hayvan gezdirmiyorum. Çünkü insanlar görüp üzülmesin diye yani gezdirmiyorum yanımda. Ama çok tatlı gerçekten. Gel, e, galiba tavuktan sonra sevdiğim hayvan Pams olabilir. Çok sevimli. Botu çok hmm, güzel değil bence ya. Bilmiyorum, değerli ama. İki tane bebek kedimiz Manticore. Ben böyle efsane veya böyle güzel hayvanların böyle dört beş tane olmasını seviyorum. Ayıcıklar var böyle. Evet, mumya kedi. Ay bunlar çok... Ay bir dakika. Bir dakika, bunu hiç üstüne bilmemiştim. Şey videosu çekeyim mi? Hiç üzerine binmediğim hayvanların üzerine binip tepkili, tepkime bakıyorum. İster misiniz? Ay çok güzel. Hiç bilmediklerim bayağı var bu arada. Hiç bilmiyorum, insanları üzmemek için. İsterler belki arkadaşlar yani. Öyle sevmiyorum ben öyle şeyi. Böyle. Ayıcık var tekrardan. En fazla olan ayıcığım bu vardı. Ee, verdim hediye olarak. O Waitful ayıcığı bayağı var. Evet. Çekiliş yapacağım ileride bayağı yani. Ee, ne zaman yapsam düşünüyorum. Ve e, elmasım yetmiş sekiz, altınım da e, iki yüz yirmi üç bin iki yüz altmış sekiz var. Kulübümdeki kişileri de göstereceğim oraya kadar. Bu arada kulübümdeki kişiler puan kasarsa sevinirim. Böyle. Bu arada ben, bu arada ben sıfırım. Niye? Bu pet pot yani dost yuvası envanterini göstereceğim. Bu yeni gelen pet potlardan var işte.
Size bir şey göstereyim mi? Benim şey diyeceğim. İki tane önceden gri kedim vardı bebek. Ne yaptım hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz? Hiç hatırlamıyorum. Benim Lukam ne zaman oldu ya? Bakın iki tane bebek olmuştu. Ne yaptım hiç hatırlamıyorum gerçekten. Bu e, Pet Dex arkadaşlar şuradaki önceden e, P K X D'ye başladığınızdan bu zamana kadar ne kadar hayvanınızın olduğunu gösteriyor size. Ne olduğunu. Buradan merak edenler bakabilir yani. Evet, evlerimi göstereceğim. <laughs> Ben bunu, bunu yeni aldım. Böyle yani. Bunu yeni aldım. Böyle. En fazla sevdiğim bu bu arada. Başka gösterdiğim bir şey var mı bilmiyorum göstermediğim. Ama e, ne olabilir? Ha, burada. elli sekiz daha eden arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Bunun bir bug'ı varmış. Gösterebilirim isterseniz. Ama ben yapmaya eriniyorum. Zaten oldu benimki. Ee, böyle başka göstermediğim bir şey var ama hemen bakıyorum. Balıklarım var. Bunlar var. Balık tutmaya da eriniyorum gerçekten. Çıkartmalarım. Kaç tane açık onu göstereceğim sadece. Yani sayacak değilim. iki yüz doksan beş tane. Böyle. Ve hmm, hı, oyunlarım. Yani buildinglerim. üç tane var. Böyle. Ziyaret edebilir misiniz? Başka göstermediğim işi varsa videoyu bitirmek istiyorum. Bakıyorum. Göstermediğim şeyler varsa yorumlara yazar mısınız? Çünkü ben bilmiyorum yani. Ha, takip ettiğim kişiler olabilir. Aslında bunları kendiniz de bakabilirsiniz. Ama bu kişi benim çok önceden e, kanal açtığımda ilk takipçim gibi bir şey. Birisi yani Begüş. Yani ilk kanal açtığımdan beri beni takip ediyor gibi bir şey. Bu kız benim için çok değerli. Hepiniz için çok değerlisiniz ama gerçekten öyle. Zaten kreatörler falan var. Ee, ben... Aa durun, bu var değil mi çanta? Böyle hemen bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Böyle. Arabam yok diye biliyorum. Böyle. Evet arkadaşlar. Ee, kanalım... <laughs> Ters söyledim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar yorumlara büyük harflerle linç yazar mısınız? Ama yanına keşfet için yazın. Çünkü keşfetim kapalı. E, linçle aşırı keşfet açılıyor da. Hoşça kalın.